Herkese merhaba, ismim Ömür Uygur. E, hafta içi boş kovanlarımı arılandırdım, bölmelerimi yaptım ve yeni arılık yerine getirdim. Sosyal medyadan bazı arıcılarımız aradılar, mesaj yazdılar. İşte yeni başlayacak olanlar e, arı satın alınırken e, nelere dikkat edeceğiz diye sordular. E, bununla ilgili video yapmaya karar verdim. Öncelikle e, arı alacak olanlar bildiği arıcılardan, güvendiği arıcılardan arı alırlarsa e, doğru arıları almış olurlar. Eğer e, yeni başlayacaklar mutlaka e, arı alırken yanlarında arıcılıktan anlayan kişilerle giderlerse e, arı seçiminde hata yapmazlar. E, alınacak arılarda nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle alacağımız arı ırkı bölgemizin arısı olacak. Bölgemizi iyi tanıyan, bu e, bölgeye adapte olmuş arılarla çalışacağız. Öncelikle işte e, arı alacağımız yerde arılıkta kovanlara bir dış görünüşlere bakabiliriz. Yani uçuş deliklerinden giren çıkan arı sayısı fazla, ayaklarında polen varsa demek ki arı mevcutu yoğundur. O kovanları açıp baktığımızda eğer arı canlı, parlak ve arı mevcutu fazlaysa bu kovanlar alınabilir. Ee, ne yapacağız? Bu kovanlarda öncelikle ana arının olması lazım. Ee, ana arı olup olmadığına bakıyorsunuz. Ananın en fazla bir yaşında olması gerekiyor. Yaşlı olmayacak. Genç analarla çalışacağız. Artı yedi çerçeve ise kovanımız, yani en az biz beş altı çerçeveyle alınmasını istiyoruz. Daha az olursa bu arıların üremesi, çoğalması geç olacağı için mevsimi kaçırabileceksiniz. Arı alımları da genellikle Oğul döneminde, işte Nisan ayında yapılıyor. Dediğimiz gibi arı mevcutu güçlü olacak. yedi çerçeve varsa bu arı yedi çerçeveye basması gerekiyor. Son çerçevesine kadar işte arılara bakıyorsunuz, içinde açık yavrusu olacak, kapalı yavrusu olacak, balı olacak, poleni olacak. Ayrıca kovanlarda hastalık belirtileri var mı? Bunları da bakacağız. İşte bizim en tehlikeli hastalığımız biliyorsunuz Amerikan yavru çürüklüğü. E, bakteriyel bir hastalık, sporla çürüyor, ürüyor ve bir gözde milyarlarca sporu içerebiliyor. E, arı alırken, seçerken özellikle e, kapalı yavruların çökük olmaması gerekiyor. Eğer baktığınız e, kapalı gözler çökük, üzerinde toplu iğne başı kadar bir delik varsa ve bu deliğe bir kibrit çöpü, bir, e, bir dal parçası sokup da e, çektiğimizde işte üç dört santim, beş santim bir uzama varsa ve kovanda e, tutkal kokusu geliyorsa bu hastalığın belirtilerini canlandırıyor. O yüzden bu hastalık olmaması gerekiyor. Artı alacağımız arıların üzerlerinde mutlaka bakacağız. İşte varroa var mı yok mu? Bunlara dikkat edeceğiz. Yani aldığımız arının canlı, parlak ve hastalıksız olması gerekiyor. Artı arı alacağımız arılıkta en azından sizin arılığınızdan yedi sekiz kilometre, on kilometre uzakta olması gerekiyor. Eğer e, aldığınız arılar kendi arılığınıza yakınsa ne olacak? Getirdiğiniz e, arıların tarlacı arıları tekrar eski yerine gideceği için arı kaybınız olacaktır. Arıcılarımız arı satın alırken bu bahsettiğim hususlara dikkat ederlerse arı seçiminde hataya düşmemiş olurlar.
Evet. Görüyorsunuz ana da burada. Evet, anamız da burada. Güzel. Evet. Alacağımız kovanlarda ananın genç olması, arının canlı, hastalıksız. Evet. Görüyorsunuz kapalı gözlerde herhangi bir çöküklük yok, delik yok. Arı güzel. Evet.